Kameracı gel tatlı ye.
Afiyet olsun. Adana Yüreğir Tarihi Ağaçaltı Tatlıcısından herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, buraya Adana'ya özgü dev e, burma tatlı yapıyor ustalarımız. Nasıl yapıldığı konusunda bilgi alacağız. İçeri doğru geçiyoruz. Umut merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Yok bir şey diyeceğim ben zaten.
Tamam abi.
Kolay gelsin. Kendine bak canım. Hadi Allah'a emanet.
Bunu ortalama bu şekilde kaç dakika pişiriyoruz?
dört dakikaya hemen hemen hazır oluyor.
Parça yediler, yarım kiloyu beklediler, sen daldın başka yere. Bunlar vardı, ikisi vardı. Ben sana doğra dedim, daha demedim.
Ağaçaltı tatlıcısına hoş geldin Ahmet abi.
Teşekkürler, sağ olun. Nasılsın?
İyiyim abi, seni sordum. Seni gördük daha iyi oldu.
Eyvallah. Burası neresi?
Bura Ağaç Karataş yolu üzeri Ağaçaltı tatlıcısı. Hilton San'ın iki iki buçuk kilometre ilerisinde sağ tarafa düşüyor. Karataş'a giderken.
Bunlardan çok sonra.
Kaç taşı burası?
Sabah on buçukta açık. Akşam on bir, on bir buçuğa kadar açık bırakıyoruz burayı.
Burada şu an kaç kilo var tahmini?
Burada üç buçuk dört kilo arası geliyor bir teker.
Yok, ikisi aynı onlar. Aynı, aynı. Müşteriler burada bekletmemek için kalabalık anda ikisini de ayrı Yok yok. Yok. İkisi aynı. Yalnız kalabalık olduğu zaman yürüsün diye iki tavada çalışıyoruz. Mesela iki tabak olduğu zaman biz böyle beklemede kalmayız.
Tatlının şerbetle buluştuğu an.
Kameracı gel tatlı ye.
Afiyet olsun.
Beraber olsun, beraber teşekkür.
Benim yerime yiyebilirsiniz.
Sağ olasın.
Nasıl, güzel mi? Güzel.
Çok güzel.
Yarasın.
Sağ olasın abim benim.
Sağ olasın, sağ olasın cümleten.
Seni Karataş'a davet edek seni.
Eyvallah. Sağ olasın.
Öyle mi?
Ha? Daha güzel ha.
Tamam, inşallah geldiğinde uğrarım.
Orada da balık yedirir sana.
Tamam, teşekkürler, görüşmek üzere. Tarihi ağaçaltı tatlıcısındayız. Sizler için tadına bakıyorum. Umut Ustam, ellerinize sağlık, harika. Herkesi tarihi ağaçaltı tatlıcısına bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Umut, her şey için teşekkürler. Ellerine sağlık.
Rica ederim, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Güle güle abicim.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.